Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber General Mobile G M beş Plus'ın küçüğü diyebileceğim G M beşin kutu açılımını yapacağız. Ürünün kendisi haricinde kutusundan tam olarak neler çıkıyor, ürün neye benziyor bunları göreceğiz. Tabi ayrıntılı bir incelemesi olacak ama şimdi öncelikle ön incelemesiyle kutu açılımıyla başlayalım. Evet, General Mobile G M beşin kutusu şu an önümüzde. Kutu benzer bir tasarıma sahip. General Mobile G M beş Plus'tan bileceğiniz üzere telefonun tasarımı da oldukça benzer. Küçük versiyonu diyebiliriz aslında. En büyük özelliği de Android One programı dahilinde olması bu telefonun, yani en güncel telefonlardan biri, şu anda piyasada bulabileceğiniz en güncellerinden biri. Zira Android yedi sıfır Nougat'la beraber geliyor. Türkçesiyle belki koz helvası diyebiliriz. dört buçuk G L T E Cat dört destekli olduğu yazıyor burada. Tabi yüz elli megabit bölü saniye indirme ve yüz elli megabit bölü saniye, elli megabit bölü saniye upload hızı burada gösterilen arasında. On üç megapiksellik bir arka kameramız var. Çift led flash'lı ve otomatik fokuslu. Önde de beş megapiksellik bir öz çekim kameramız var. E, lityum polimer iki bin beş yüz miliamper bataryadan bahsediliyor. Burada Google'a dair bazı yazılımsal özelliklerden de bahsedilmiş. Aslında çok uzatmadan şimdi kutuyu açabiliriz. Kutusunu açarken bir yandan da donanımsal özelliklerinden bahsedelim aslında. Bu General Mobile G M beş Plus'ın bir küçük versiyonu diyebiliriz ve özellik anlamında da biraz öyle. Zira General Mobile G M beş Plus'ın Snapdragon altı yüz on yedi işlemcisine sahip olduğunu biliyoruz. dört çekirdek bir nokta beş gigahertz hızında ve diğer dört çekirdek de bir nokta iki gigahertz hızında çalışıyordu. General Mobile G M beşte ise Snapdragon dört yüz on işlemcisi bulunuyor. beş inçlik bir H D ekran var, yani Full H D değil. General Mobile G M beş Plus'ta beş nokta beş inç Full H D bir ekran vardı. üç bin yüz miliamper batarya vardı. Ama burada gördüğümüz batarya kapasitesi iki bin beş yüz miliamper, tabi telefonun boyutlarıyla orantılı olarak. üç gigabayt RAM vardı onda. Bunda iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama, microSD e, desteği var. Bluetooth ve Wi-Fi tarafındaki zaten standartlar hemen hemen aynı. Şimdi kutunun içerisine birazcık daha bakalım. Telefon burada gördüğünüz üzere şu anda bataryası takılı olmadığı için oldukça hafif. Kutusunun içerisini açtığımızda hemen öncelikle bir kulak içi kulaklık çıkıyor. Güzel görünüyor açıkçası. Tasarımı hoşa benziyor. Şu kenarları bir hafif parlaktan. Ee, güzel bir şeye benziyor. Şimdi buraya geçelim. Şurada hemen bir bataryamız var. Lityum polimer bataryamız. Açıkçası kutunun rengi de oldukça hoş gözüküyor. Bunu da bahsetmeden geçemeyeceğim. iki bin beş yüz miliamperlik bataryamız var. Bunu telefona takar kullanırız hemen. Ve burada, e, şarj kablomuz var. Veri aktarımı için de kullanabiliyoruz. Ve burada aslında, e, General Mobile G M beş Plus'ın hızlı şarj desteği vardı. Bakalım burada nasıl bir adaptör var. Zira, e, bu segment olarak bir altı olduğundan belki daha değişik bir şey kullanılmıştır. Ama burada da bir amperlik bir, e, şarj adaptörü olduğunu görüyoruz. Yani hızlı şarj söz konusu değil buradan gördüğüm kadarıyla bir amperle hızlı şarj olmuyor. Aslına bakarsanız şu anda telefon, e, General Mobile dört G'ye daha çok benziyor. Şurada üstteki ahize tasarımı olsun, arka tasarımı olsun daha çok benziyor. General Mobile G M beş Plus değil de sanki dört G'nin güncellenmiş bir versiyonu gibi, e, öyle bir görünüme sahip en azından. Şimdi bataryayı takalım ve telefonu bir açalım bakalım neler olacak. Telefonun arkasında bir tane sim kartı yuvası ve micro S D kart yuvası var. Micro S D olmazsa olmaz gerçekten, artık her şeyi telefona depolar olduk. Ben hatta telefona bir depolama, bir flash bellek olarak kullanıyorum çoğu zaman. O yüzden micro S D'siz telefon benim gözümde olmaz diyebilirim. Şöyle hemen kapadıktan sonra kapağını da Android yedi sıfırlı koz helvasılı, e, telefonu açalım bakalım. Şimdi telefonumuz açıldı, bataryasını falan taktık. Android yedi sıfırla beraber geliyor bu telefon. Bu telefonun en büyük artılarından biri bu. Fiyat segmentinde de öyle. altı yüz lira civarında bir fiyatı var zaten. Bu fiyat segmentinde Android yedi sıfırlı. Bu fiyat segmentini geçtim. Amiral gemilerinde de Android yedi sıfırlı bir telefon henüz göremedik açıkçası. Alacaklar tabii güncelleme ama şu anda bu Android One programında olduğu için hemen hızlı bir şekilde güncellemeyi almış bir şekilde zaten kutusundan öyle çıkıyor. En büyük artılarından biri bu telefonun. Telefonun diğer özelliklerine gelecek olursak aslında burada dediğim gibi Snapdragon dört yüz on işlemcisi var içerisinde, dört çekirdekli ve bir nokta iki gigahertz'te çalışıyor bu çekirdekler. Sonrasında beş inçlik H D I P S bir ekran var. bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi çözünürlükte iki gigabayt RAM ve on altı gigabayt depolama ile geliyor. MicroSD kart desteği de var. Özelliklerinden biri bu. Ama Android yedi sıfırın getirdiği özelliklerden kısaca bahsedelim. Ayarlar menüsü değiştirilmiş. Bildirim menüsünde, daha doğrusu bildirimlerde mesela burada bazı şeyler daha çıkıyor. Gördüğünüz gibi öneriler çıktı karşımıza. Daha önce bu ayarlar menüsünde olan bir şey değildi. Özelleştirme yapılmadığı sürece tabi. Dediğim gibi bu Android yedi sıfır dümdüz stok Android yedi sıfır ve bulabileceğiniz en hızlı Android deneyimlerinden birini sunuyor aslında. Dediğim gibi bildirim menüsü, bildirim ekranı ve oradaki detaylar geliştirilmiş, ayarlar menüsü geliştirilmiş ve bir Doze Off özelliği vardı. Bununla aslında geçtiğimiz sene tanıştık. Doze Off özelliği ekran kapalı iken arka planda yüksek güç tüketimi yapan, e, uygulamaları kapatıyordu ve güç tasarrufu sağlıyordu. Bekleme süresini, e, arttırıyordu. Artık bu Doze Off özelliği telefon açıkken, yani siz kullanım yaparken de çalışıyor. Mesela diyelim fazla güç tüketen bir uygulama var. Arka planda çalışıyor, siz kullanmıyorsunuz henüz. Onu uyku moduna geçiriyor ve güç tüketimini azaltmaya çalışıyor. Ve daha önce bildiğiniz üzere özellikle Samsung tarafında ekranı ikiye bölme, L G tarafında da vardı. E, telefonu ekranı ikiye bölme özelleştirilmiş arayüzlerle beraber geliyordu ama artık bu özellik de telefonun kendisinde Android yedi sıfırla beraber kendisiyle beraber geliyor. Yani diğer markalarda da artık ikiye bölme, ekranı ikiye bölme olayını görebileceğiz diye görünüyor. Şimdi burada gördüğünüz diğer bir şey de Şuna bastığımda iki uygulama arasında hızlı geçiş yapıyor. Mesela hemen şöyle bastığımda. Bu da Android sıfırın yedi sıfırın getirdiği, e, özelliklerden biri. Ve Android yedi sıfır daha önce de olduğu gibi, e, Google güvenlik paketlerini de, e, verimli ve aktif bir şekilde alacak. Telefonun deneyiminden de bahsetmek istiyorum biraz. Telefon oldukça hafif bir telefon. Yani şu bataryasını takmama rağmen aslında bayağı böyle bataryasız telefon hafifliğinde bir telefon. Arkasında on üç megapiksellik bir kamera var. Hatta şöyle hemen bir kamerasını açıp uygulama açılış hızlarına da bakmak lazım. Zira ben mesela burada bastığımda hızlı hızlı açılıyor uygulamalar. En azından giriş sayfaları çok hızlı bir şekilde karşıma çıkıyor. Yani telefonun donanımını göz önüne aldığınızda gayet hızlı görünüyor. Şöyle açıyorum falan. Ve mesela şu iki uygulama arasında geri döndüğümde çok hızlı bir şekilde gelebiliyorum. Kamera dediğimde kamerada şu an açıldı ve stok arayüzle, bu arayüz, e, herkes alışkın değildir buna büyük ihtimalle. En stok arayüzlerden biri. Şu anda fotoğraf çekme hızını mesela çok yüksek olmadığını görüyorum ama dediğim gibi bu tür şeylere, bu tür detaylara, e, tam incelemede gireriz. Telefonu şu anda tutuş hissiyatı güzel. Telefon hafif bir telefon. Android yedi sıfır ile beraber geliyor. Android yedi sıfır bu ürünün fiyat segmentini geçtim. Aa, amiral gemilerinde bile şu an için henüz görebildiğimiz bir şey değil. Beta çalışmaları başladı ama bu telefon kutusundan direkt Android yedi sıfır ile beraber çıkıyor. Gerçekten güzel bir artı. Tüm detaylarına değineceğimiz bir tam incelemesi olacak tepi. O zamana kadar biz merakınızı gidermek adına böyle bir kutu açılımı yapmak istedik. Kutusundan içerisinden çıkan şeylere de baktık. Kutusunda ayrıca ek olarak bir tane jelatin çıktığını da ekleyelim arkadaşlar. Kutunun içerisinde bir jelatin de var. Bu da güzel bir ekstra. Dediğim gibi bütün detaylarıyla beraber bir incelemesini yayınlıyor olacağız Donanım Haber üzerinden. Böylelikle General Mobile G M beşin ön incelemesini yapmış olduk. Cihazı tanıdık. Kutusunun içerisinden kendisi hariç neler çıktığına bakmış olduk. Tabi ürünün tam incelemesi yine Donanım Haber üzerinden sizlere ulaşıyor olacak. Ama şimdilik cihazı bir tanıyalım dedik. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.